E, isteğim gerek sen gerekse e, Sayın Mustafa Baklan lütfen oradan ayrılmayın. Çünkü e, sizlerle konuşmaya, bu arada yine olayla ilgili herkesle konuşmaya canlı yayınımız aracılığıyla devam edeceğiz. Evet, Adnan Bey'in e, son bir mesajı var mı? Önce onu alalım.
Adnan Bey, e, Fatih Bey diyor ki e, A T V mikrofonlarından Avrupa'da yedi gün izleyicilerine e, bu olayla ilgili son bir mesajı var mı? Sizin de cenazeleri almaya gideceğinizi biliyor, aceleniz olduğunuzu biliyor. Son bir soru olarak mikrofonlarımıza neler söylemek istiyorsunuz?
Aferin.
Söyleyeceğim tek şey şudur. Biz bu ülkede yıllardan beri yaşıyoruz. Yaşamış olduğumuz ülkenin de bir vatandaşıyız. Biz aynı anda da Türk vatandaşıyız. Yalnız burada Mustafa Bey'in de aynı icat ettiği gibi bizim buradan artık bir buranın vatandaşı olduğumuzu herkesin kabullenmesi ve kabullenirken de bizi artık bizim üzerimizden siyaset yapılmamasını ve propaganda yapılmamasını artı bunları da bütün Alman ve Türk medyalarından arz ediyoruz. Ve burada bütün bu olaydan dolayı yanımızda bulunan sivil toplum örgütlerine, bütün dünyadan gelen e, başsağlıklarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Öncelikle buradaki bulunan Alman Belediye Başkanımıza, artı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanına ve gelen değerli milletvekillerimize, bakanlarımıza ve özellikle Başkonsolosumuza ve ateşemize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Ee, Adnan Bey'e, Şükrü, biz de buradan e, başsağlığı diliyoruz ve e, sabırlar diliyoruz.
Size başsağlığı diliyorlar.
Bu yangında yakınlarını yitiren herkese başsağlığı e, diliyoruz.
Sağ olun. Sabır diliyorlar. Bu yangında yakınlarını yitiren herkese başsağlığı diliyor.
Ölenlere de Allah rahmet etsin e, diyoruz. Şükrü, e, lütfen yayın yerinden ayrılmayın.
Allah rahmet eylesin diyor.
A, yayınımız devam ediyor. Kısa bir ara vereceğiz ama ben öncelikle bu konto numaralarını tekrar izleyicilerime yansıtmak istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, e, Avrupa'nın her yerinden bu yardımı yapabilirsiniz. E, sadece şunları yazmanız gerekiyor. Spendenkonto für Brandopfer Ludwigshafen. İş Bankası Karlsruhe Şubesi, konto numarası sıfır sıfır dört sıfır sıfır beş yedi sıfır sıfır beş, Bankleitzahl'de altı yüz altmış otuz altı yüz. Evet, e, bu hesaba yardım yapabilirsiniz. Bu hesapla ilgili olarak hiçbir e, ekstra e, çalışma masrafı dernek tarafından bu hesaptan alınmayacak. Olduğu gibi e, bu yangınzedelere, felaketzedelere e, iletilecek. Bunu da sizlere duyurmak isterim. Avrupa'da yedi gün devam ediyor. Ludwigshafen'daki olay yerinden, e, felaket yerinden de e, yeni konuklarımız olacak. Mustafa Baklan da orada, arkadaşımız Şükrü Doğru da orada ama kısa bir aradan sonra.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Bagdat'ın sunduğu Avrupa'da yedi gün devam edecek.